Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lol bebek açılışını yapıyoruz. Bakın şöyle.
Evet, Ezmira'nın çok güzel bir lol bebeği var. Şimdi onu size tanıtacak.
Bebek hangisi düşünün. Size heyecanda bırakacağım.
Biz bilmiyoruz ki. Hadi açalım görelim.
Ve rengarenk.
Evet, açtık.
Rengarenk lol bebeği var.
Oo, kutusunda neler var?
Şöyle.
Bu neymiş? Evet, hepsini tek tek bakacağız.
Baba sen göster. Kutu. Baba sen gösterme içini.
Tamam.
Ben tek tek çıkar.
Sen tek tek aç bakalım. Lol bebeğinde neler varmış?
Şöyle bebeğimiz.
Bebeğinin şeyi.
Evet, kutumuzun
Şöyle de kapı. Şöyle de kapı. Arkadaşlar bakın. Bebeğinin
üstüne ne vardı? Bir şey vardı onun üstünde. Üstündekini açalım.
evet, ben açtım.
Evet, üstüne ne çıktı öyle?
Bak.
Şöyle.
Bakın.
Aa.
Ne çıktı böyle?
Şöyle. Arkadaşlar bunu böyle takıyorsunuz. Şöyle lol bebeğimizi açmaya geçelim mi?
Hadi lol bebeğimizi açalım.
Bunu arkadaşlar bu arada şuraya biberon koyulabiliyor.
Acaba içindeki hangisi?
Buraya biberon koyuluyor. Bakın gördünüz mü? Hadi bebeğimizi açalım. Biberon şöyle simli.
Tamam, kutumuzu yanına koyalım.
Tamam, açıldı bile.
Acaba nedir nedir? Acaba nedir nedir?
İşte bu.
Oo, lol bebek çok güzelmiş.
Şöyle saçları var.
Saçları rengarenk.
Bir burana gözleri
Elbisesi de çok güzel. Emziği de var değil mi?
Aha. Şöyle
ve bir de ayakları rengarenk.
Emziği de. Evet.
Ayakları da rengarenk. Ayakları çıkmıyor mu? Bakayım şöyle.
şöyle bir tane.
Harika bir lol bebekmiş bu. Diğer elbiselerini de göster bize, kenara koy onu.
Evet.
Elbiselerine bakalım.
Tamam.
Hadi şu küçük kutuları da açalım bakalım ne varmış onların içinde.
Bebek süt istiyor. Biberonu şöyle koyalım.
Baba açar mısın?
Ha, biberon da var.
Aha.
Bir dakika, ablan açsın oğlum. Ha, biberon da var.
Oo, biberon gibi.
<laughs>
Şöyle. O sütünü içerken bir şöyle. Evet.
Evet.
Şu emziğini de takalım. Son veriyorum.
Şöyle şey.
Arkadaşlar kızmayın. Çok beklettim. Bak.
Hadi küçük kutuları açalım şimdi. Neler varmış içinde bakalım.
Açıyoruz. Tamam. Umut sen bırak, ben tanıtacağım. Şöyle kabı.
Bitti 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 bitti.
Böyle de bir şeyi. Açıyorum Hazırsınız.
Bidi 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 bidi.
Şöyle yakından bakalım.
Bu çantası arkadaşlar.
Da topto. Şopto. Şopto.
Arkadaşlar bu çantası.
Şopto.
Bu da böyle bununla.
Şopto. Arkadaşlar bak ne var?
Arkadaşlar bu da böyle bununla biberonuyla takım. Bu.
Bak ne var?
Evet.
Şöyle.
Şöyle pembe.
Biliyorum. Şöyle. Baba videoyu durdurur musun?
Arkadaşlar diğeri de var.
Evet arkadaşlar.
Hayır
Biz şunda kalmıştık.
arkadaşlar benim de bu hocam olduğu zaman benim de erkek olacak.
Şöyle çantası. Evet.
Erkekli olacak.
Evet, bu ablanın oyuncağı, abla tanıtıyor değil mi?
He? Bu kızlar için
Senin oyuncağın
Şöyle.
ve erkekler için nerede? Şimdi gel burada.
Arkadaşlar bu kanadı simli simli mor. Burada lastik vardı ama koptu maalesef. O yüzden bunu kullanamıyorum.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz şimdi bakalım.
Şimdi diğerini açıyoruz. Umut bıraksa.
Geliyoruz.
Diğerini de ver. Umut bir dakika karışma ablaya.
Tamam. Diğerinde ne varmış bakalım bakalım.
Bakalım bakalım ne varmış.
Evet. Şöyle yol bebeğinin yeri gördünüz. Buradan da açabiliyorsunuz rotorun yeri.
Üç.
Hem de buradan bunu açını sonra onu sonra kaldırıyorsunuz ve bitiriyorsunuz.
Diğerinde de böyle. Lol bebek yazıyor arkadaşlar. Lol. Yani arkadaşlar burada lol yazıyor. Lol. Bakın.
Evet gördük gördük.
Lol.
Hadi aç hadi, bekletme bizi.
Arkadaşlar fırladı. Arkadaşlar bu arada siz gördünüz mü kutusunda da lol yazıyordu.
Evet.
Onda ne varmış bakalım.
Böyle.
O neymiş bakalım.
Ayakkabısı.
Dur. Pembiş bir eteği var şöyle. Giydirelim mi arkadaşlar birazdan?
Ha, tek tek giydireceğiz onları. Bir göster önce ne var ne yok.
Umut bırak. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir iki tane sarı botu var. Bakın şöyle iki tane sarı bot. İşte şöyle. Gördünüz mü?
Tamam gördük.
İşte şöyle bu. Bu elbisesi galiba. Bu da aynısı gördünüz.
Şöyle de minik ayakkabısı.
Aha, ayakkabılar da güzelmiş.
Şöyle de aynısı var. Gördünüz.
Hadi tek tek denemeye geçiyoruz. Elbiselerini giydir bakalım.
Bir dakika.
Evet.
Şöyle bebeğe bir yakından bakalım bakalım. Oo, harikaymış ya. Çok güzel bir bebek. Yerine koyalım.
Evet. Biz şimdi
Elbiselerini Ezmira çıkarttı şimdi. Bakın göster Ezmira bebeği.
dur Umut.
Elini çek ki görelim.
Ezra onu bana ver, bir aklıma fikir geldi.
Aa, mayosunu giymiş Ezmira. Sonra elbiselerini dene bakalım. Neler var elbiselerini.
Arkadaşlar saçlarına bakın, güzel mi? Örgülü örgülü.
Evet, çok güzelmiş.
Ben çok beğendim aldığım günden beri.
Evet, eteğini falan çıkarttın.
Dur dur dur. Ezra dur dur.
Şimdi giydirelim arkadaşlar.
Aklıma fikir geldi.
Hadi giydir bakalım.
Aklıma Biraz dur.
Ama evet. Biz şimdi üstünü giydiriyorduk arkadaşlar. İlk önce üstünü giydirelim şöyle. Giydirelim bakalım. Şöyle takalım. Kolu yetmedi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şey deneyeceğiz. Bu bebeği suya soktuğunda rengi değişiyormuş.
Evet.
Ezmira bize gösterecek. Hadi bakalım Ezmira, değişiyor mu?
Evet. Sok bakayım.
Bakalım. Aa, bıcı bıcı yapıyor şimdi.
Bakın.
Neresi değişti?
Siyah oldu burası ya. Bakın.
Zaten siyah değil miydi?
Hayır, siyah değil, kahverengi.
Beklet biraz. Biraz beklet bakalım hangi renk olacak.
Siyah oldu.
Çıkar bakalım. Aa, simsiyah oldu. Işığa tut görelim Ezmira. Bak bak bak, bırak.
Bir de saçını yapalım.
Bacakları zenci oldu. İyice zenci oldu.
Bir de baba ver saçını yapak.
Hayır, saçını yapamayız arkadaşlar.
Ha, tekrar sok. Yüzünü de sok. Bakalım siyahlaşacak mı? Sadece siyah mı oluyor Ezmira bu?
Bilmiyorum. Galiba evet.
Çikolata bebek de zenci bebek oldu. Bacaklarını görüyor musunuz?
Arkadaşlar yüzü de kenarları da siyah oldu.
Evet.
Kaşları da siyah olacak. Arkadaşlar yok.
Herhalde yüzü olmuyor. Sadece bacaklar oluyor. Ama çok güzel bir bebekmiş değil mi Ezmira?
Aynen. Aynen. Sadece şuraları ve şuraları.
Aynen öyle.
Arkadaşlar.
Evet, başka elbiseleri hangileri var? Tam suyu kaldıralım şimdi.
Arkadaşlar biz şimdi bebeğimizi kurutmaya geçtik. Şöyle. Bebeğimiz hasta olmasın. Bunu da kurutalım.
Arkadaşlar bakın şıkırdık bakın.
Arkadaşlar o havlusunu giydi. Evet. Arkadaşlar şimdi üstünü giydiriyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar giydiriyorum.
Elbiselerini tanıt. Ayakkabıları, botları,
Elbiseleri şöyle. Ayakkabıları, botları, kanatları böyle işte. Hadi ben giydiriyorum.
biberonu. Hadi gidelim bakalım.
Botlar. Şöyle bir burunu var şöyle.
Arkadaşlar ya.
Zor mu biraz giydirmesi Ezmira?
Aynen birazcık zor ya.
Şöyle bir burun var.
Zor, çok zor.
İşte şöyle.
Ama senin alışmış olman dışında.
Arkadaşlar elbisesini giydirdim.
Şöyle böyle büyük ayakları.
Şimdi eteğini giydirme zamanı.
Evet arkadaşlar şimdi botunu giydiriyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir video.
Arkadaşlar.
Evet giydirdim ayakkabılarını.
Düştü.
Evet çantasını giydiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar ters mi oldu sizce? Şuna bakın ya. Evet.
Umut, ne yapıyorsun orada sen?
Arkadaşlar.
Bunlar yok.
Örümcek adam gibi çıkmışsın oraya.
<laughs>
Bunları göstereceğim ben.
Neymiş onlar?
Bunlar yapıştırıcı.
Arkadaşlar hadi üstünü giydirelim bebeğin.
Şöyle. Bunlar şöyle. Bunlar benim şeyi.
Hadi acele acele giydirelim.
Gördünüz.
Bebek çok heyecanlı. Acele acele giydirebilsem.
Giydirebilirsem.
Evet arkadaşlar, sizlere şimdi lol bebeğimizi tanıttık.
Evet.
Göster Ezmira.
Şöyle.
Evet şöyle bir şöyle.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdi kapatıyoruz videomuzu. Hadi bay bay yapın arkadaşlara.
Baba dur üstünü giydireyim.
Hadi bir önce giydir.
Ya yanlış taktım ya.
Hadi kapatalım.
Bir dakika. Evet şimdi elbiseni de giydiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.
Lol bebeğimizi tanıttık. Ezmira
Evet.
Evet.
çok seviyor bu lol bebeğini. Aslında çok güzel bir bebekmiş değil mi? Ben de çok sevdim. Eminim sizler de seviyorsunuz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.